Merhaba arkadaşlar. Elektrik faturalarınız her zamankinden daha da yüksek geliyorsa bu videoyu izleyin ve bunlara dikkat edin. Elektrik faturanız yaklaşık 300-350 lirada 100 lira ile 150 lira arası düşebilir. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle elektrik tarifelerinden bahsedeceğim. Elektrik tarifeleri için şu an meskenlerde kullanılan tek terim tek zamanlı ve tek terim 3 zamanlı tarifeler var. Tek terim tek zamanlı tarife ne oluyor? Önce ondan bahsedeyim. Tek terim tek zamanlı tarife kullanıyorsanız kaç kilowatt elektrik harcarsanız harcayın, 150 idi eskiden, şu anda 210 kilowatt'a kadar çarpılacağı kısım 1,37, 210 kilowatt'tan sonrası ise 2,06 ile çarpılacak ve buna göre faturanız hesaplanacak. Ama tek terim 3 zamanlı olarak kullanıyorsanız gündüz sabah 6 akşam 5 arası 1,37 ile çarpılacak. Puant dediğimiz bölüm en çok elektrik kullandığımız bölüm aslında. Akşam 5 gece 10 arası. Bu yaz kış saatine göre 10-11 olabiliyor. Bu durumda 2,15 TL ile çarpılacak ki çok yüksek bir rakam elde eder bu. Gece tarifesi ise daha ucuz. Akşam 10 ila 11 yaz kış saatine göre yine değişebilir. Akşam 11 ya 10'dan sabah 6 veya sabah 5 arası diye geçebilir. Bu da en ucuz elektriğin olduğu bölüm. Yalnız gündüz ve puan değerimiz genelde yüksek olduğu için tek terim 3 zamanlı tarifeler bize 300 liralık bir faturada yaklaşık 100-120 liralık fazla ödeme getiriyor. Bunun için ne yapmamız lazım? Tarifemizi tek terim tek zamanlıya çevirmemiz gerekiyor. Örnek olarak bakın burada mesken AG tek terim 3 zamanlı bir faturamız var ve bu faturamız 340 TL'ye gelmiş. Hemen kontrol ediyoruz. EPDK fatura hesaplamaya giriyorum. Karşımıza ilk çıkan yerde fatura hesaplama bölümüne tıklıyoruz. Şimdi buradan bakıyorum. 1. ayın 18'i ilk endeks okuması. Son endeks okuması ise ikinci ayın 17'siymiş. Evet, şimdi buradan bakıyoruz neydi? Tek terim 3 zamanlı mesken. Yani şurası tek terim 3 zamanlı mesken alçak gerilim. Evlerde alçak gerilim var. Şimdi burada gündüz değerimizi buraya giriyoruz. 99 0 99,709. Puan değerimiz kaç kilowattmış? 37,144. Gece endeksimiz ise 14,211.
Hesapla dedik. Bakın 340 TL, 340 TL 40 kuruş, 46 kuruş. Burada zaten yazmış eksi artı 10 kuruş çıkabilir diye. Şimdi bunu hesap makinemize açalım. Buraya not edelim. 340 TL. Şimdi diyelim ki bu fatura 3 zamanlı değil de tek zamanlı olsa ne olurdu? Hemen tek zamanlıyı açtım. Toplam tüketimimiz gece, puant ve gündüzün toplamı bakın burada yazıyor. Bazı faturalarda yazmaz. Yazmazsa şu üçünü topluyoruz. 151,064 151,064 Hesapla dedim. Bakın aslında bu arkadaşa gelmesi gereken fatura 207 lirayken 340 lira gelmiş. Ne olmuş? Hemen bakıyoruz. Eksi 207. Bu arkadaşımız sağ olsun 133 TL bu ay fazla ödemiş. Bunu yıllık baza vurursak çarpı 12 yaklaşık 1500 lira 1600 lira yılda fazla fatura ödüyor demektir bu. Bunun için ne yapmak lazım? Tarifemizi tek terim tek zamanlıya geçirmemiz gerekiyor. Bir örnek daha yapalım. Elimizde bir fatura daha var. Evet, bu da 3 zamanlı bir fatura. Üst tarafını çekmeyi unutmuşum ama 3 zamanlı olduğunu şimdi anlayacaksınız. Evet, 3 zamanlıyı aldım. 41 30 70. 41 30 70. Hesapla dedim. Bakın 268 TL, 268 TL gördünüz. 4 kuruş farkı var sadece. Yine hesap makinemi açtım. 268 TL eksi dedim. Tek zamanlı olsaydı ne gelecekti faturamız? 141 kW elektrik harcamış. Hesapla 193 TL gelecekmiş. Eksi 193 eşittir. Evet, bu fatura sahibi arkadaşımız da bu ayki faturasında 75 lira fazla ödemiş. Bunu da ortalama yıllık bazda hesaplarsak yılda 900 lira ile 1000 lira arası fazla ödüyor demektir. Bunun için ne yapmamız lazım? Tarifelerimizi tek terim tek zamanlıya çevirmemiz gerekiyor. Aksi halde 200-300 liralık faturada 100 lira fark ediyorsa 500-600 liralık fatura kullandığımızı varsayarsak yaklaşık 200 lira, 250 lira, bu 300 lira veya 400 liralara kadar da çıkabilir. Enerji bedelimizi bu kadar yüksek ödemeye hiç gerek yok. Mesken AG tek terim tek zamanlı tarifeye geçiş yaparsak bu fazla ödemelerden kurtuluruz. Eğer ki Mesken AG tek terim tek zamanlı kullanıyor da halen elektriğimiz yüksek geliyorsa bu durumda da evde bulunan ısıtıcılar, resistanslı cihazlar, bunları az kullanmaya bakmak lazım. Evet, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp yorum atmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.